Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel, şahane, kabartmalı ve her şeye uyabilecek bir model yapacağız. Modelim için şöyle orta kalınlıkta e, ekru renkte bir ip seçtim. Buna göre şişlerim üç buçuk numara. E, modelim için ilmek kat sayısı yedi ve yedinin katları. Şimdi hemen e, modelimi anlatabileceğim kadar biraz şişlerime ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenize paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar e, benim için gerçekten çok güzel destekler. E, ve ayrıca destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Ben e, modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi ve hazırlığımı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yaptım. E, iki sırada şöyle haroşa ördüm lastik niyetine. Modelin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeği ayrı ayrı ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar iki tane ilmeğimi ters örüyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Burası böyle bir model. Tekrar ipi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Burada son beş tane ilmeğim kaldı. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane yine ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Şimdi burada bir tane ilmeğim var, ters duruyor. İpi kendimden tarafa alıp bu ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Burada bir tane ters ilmeğim var. İpi kendimden tarafa alıp onu örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum.
İki tane düz örüyorum. Bir tane ters ilmeğim var. İpi kendimden tarafa alarak onu örmeden sağ şişime alıyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Modeli ikinci sıra arka yüzde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki iki ilmeği ters örüyorum. Bu arka yüzde örmeden aldığım ilmeği ön yüzde düz örüyorum. İki tane ters ilmeğim var, onları ters ördüm. Önümde iki tane düz ilmeğim var, onları düz ördüm. İki tane ters. Bir tane örmeden aldığım ilmeği örüyorum. İki tane ters. İki tane düz. İki tane ters. Bir tane düz. İki tane ters ve kenar ilmeğimi düz aldım. Acemi arkadaşlarım iki ilmekte, üç ilmekte bir e, durdurarak örün. E, öyle hem örgüyü kaçırmamış olursunuz hem de e, daha iyi yaparsınız. Modelin üçüncü sıra ön yüzünü tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine aynı şekilde ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim ama şu bir tane ters olanlarını örmeden alacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters olan ilmeği örmeden aldım. İpi ön tarafa geçirip iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bu bir tane ters olan ilmeği örmeden alıyorum. Şöyle alınca önden daha düzgün duruyor arkadaşlar. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp iki ters ilmeğimi ters ördüm. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp bu bir tane ters olan ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa alıp düz olan iki ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa alarak kenar ilmeğimi bitirdim. Dördüncü sıra arka yüzde modelimi ördüm. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Şimdi burada şekil vereceğiz arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine iki tane ters ilmeğimi ters ördüm. Bir tane örmeden aldığım ilmeği düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm.
Şimdi bu ilmekle bu ilmeğin arasında, yani şurada bir, iki, üçüncü, bakın bir, iki, üç kat aşağı iniyorum. Oradaki boşluğa batıp bir ilmek çektim şöyle bol. İki tane düz ilmeği düz ördüm. Tekrar bu ilmekle bu ilmeğin arasında şurada üç kat aşağıya indim. Oradan batıp bir ilmekle böyle çektim. İpi kendimden tarafa aldım. Bu ilmeği böyle çektirmeyelim arkadaşlar. Bol olması gerekiyor biraz. Ara ilmeğim iki tane ters, onları ördüm. Bir tane düz ördüm. İki tane ters ördüm. Tekrar bu iki ilmeğime geldim. Bu iki ilmeğin, bu ilmekle bu ilmeğin arasındaki bir, iki, üçüncü kattan battım ve bir ilmek çektim. İki tane düz ördüm. Tekrar iki ilmeğin arasındaki bir, iki, üçüncü şuraya battım ve bir ilmek çektim. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters ördüm. Burada yine bir tane düzüm var. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Bir tane kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modeli beşinci sıra ön yüzde tamamladım. altıncı sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bu bir tane ters olanı örmeden sağ şişime alıyorum. Arka yüzde hep bu aynı arkadaşlar. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz ördüm. Şimdi burada çektiğim ilmeğe geldim. İp kendimden tarafta, çektiğim ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Aradaki iki tane ters ilmeği ters ördüm. Yine çektiğim ilmek var. Onu da örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşıya aldım. İki tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bu çektiğim ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İki tane ters ördüm. Örmeden aldığım, yani daha doğrusu çektiğim ilmeği aldım ve örmeden sağ şişime geçirdim. İki tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters olan ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modeli altıncı sıra arka yüzde tamamladım. yedinci sıra ön yüzdeyim. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki tane ilmek ters örüyorum.
Arka yüzde örmeden aldığım bir ilmeğim var. Onu düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada dört tane ilmeğim var. Şu başlardakileri çekmiştik hatırlarsanız. Ve ortada da iki tane düz var. Şimdi bu ilmeklerimin dördüne birlikte batıyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum, bırakmıyorum. Aynı dört ilmeğin solundan giriyorum. Bu sefer buradan bir ilmek alıyorum ve şu çatı şeklini veriyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Arka yüzde bir tane örmeden aldığımız ilmek vardı. Onu düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Yine bu çektiğim dörtlü ilmeğe geldim. Şişimi dört ilmeğe birlikte takıyorum. Bir tane ilmek çektim. Bırakmıyorum. Dört ilmeğin solundan girip bir ilmek de böyle alıyorum. Ve yine çatı şeklini verdim. İpi kendimden tarafa alıp arada iki tane ters örüyorum. Burada yine bir tane ilmeğimiz var. Onu düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Yedinci sıramı tamamladım. Sekizinci ve son sıradayım arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bu bir tane ters olan ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp bu iki tane ilmeği ters ördüm. İpi karşı tarafa alıp iki tane ilmeği düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp bu bir tane ters ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ilmeğimi ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım, iki tane ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp bu bir tane ilmeği örmeden aldım. İpi karşı tarafa alıp iki tane ilmeği düz ördüm ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi sekiz sırada bu şekilde kurdum. Modeli ikinci kez kuracağım. Çünkü arkadaşlar başta böyle dört sıra gidip gelmiştik. Şimdi iki sıra gidip geleceğiz. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burası fix, hep aynı arkadaşlar. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum.
Bakın bu şekli verebilmek için arkada bu ilmeği örmeden alıyoruz. Burada kafanız karışmasın. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bu bir tane ters ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Bu ilmeği, ters olan ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bu bir tane ilmeği örmeden alıyorum, ters olan ilmeği. İpi karşı tarafa aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İkinci modelin ikinci sırasını bitirdim. Şimdi bu şekli vereceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Şimdi bu ilmekle bu ilmekle bu ilmeğin arasındaki şu gördüğünüz gibi gözenekli şu aralar. bir, iki, üçüncü sıraya battım. Bir ilmek çektim. İki tane düz örüyorum. Tekrar bu araya geldim. bir, iki, üç. Üçüncü kata battım ve ilmeği çektim. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm. İki tane ters ördüm. Tekrar bu düz ilmeklerime geldim. Şöyle arayı açıyorum. bir, iki, üçüncü kata battım. Bir ilmek çektim. İki tane düz örüyorum. Tekrar bu aradan bir, iki, üç kat aşağıya batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzünü bitirdim. İkinci modelin dördüncü ve arka sırasındayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine ilmekleri iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bu çektiğim ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İki tane ters örüyorum. İp yine kendimden tarafta, bu çektiğim diğer ilmeği de alıyorum örmeden sağ şişime. İpi karşı tarafa aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Ters olan ilmeğimi bir tane örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa aldım. İki tane düz örüyorum.
İpi kendimden tarafa aldım. Çektiğim ilmeği sağ şişime örmeden geçirdim. İki tane ters örüyorum. İp hala kendimden tarafta. Çektiğim diğer ilmeği de örmeden sağ şişime aldım. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimi dördüncü sıra arka yüzde tamamladım. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters ördüm. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. İki tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada dörtlü ilmeğime geldim. Gördüğünüz gibi bu çektiğim ilmekler de burada. Dördüne birlikte şöyle batıyorum. Bir tane düz ilmek alıp bırakmıyorum. Bu dört ilmeğe de soldan giriyorum. Şöyle bir ilmek de böyle alıyorum. Tekrar bu çatı şeklini vermiş oldum. Buradaki ilmekleri arkadaşlar biraz böyle çekebilirsiniz. Hani çok sıkıntı değil. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Yine bu dörtlü ilmeğime geldim. Çektiğim. Dördüne birlikte şöyle batıyorum. Bir tane ilmek çektim, bırakmadım. Bu dörtlü ilmeğe tekrar soldan girdim ve bir ilmek aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimi beşinci sıra ön yüzde bitirdim. Altıncı ve son sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp ters ilmeği örmeden sağ şişime alıp ipi karşı tarafa alıyorum. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bu bir tane ters ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi karşı tarafa aldım ve iki tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi iki kez kurdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim modelimi arkadaşlar. Daha büyük bir parçada da yaptım. Onu da göstereceğim. Şöyle kabartmalı Ee, çok güzel bir model. E, modelde iki model var arkadaşlar. Bir ve ikinci modeller. Şöyle daha büyük bir parçada ördüm. Şu şekilde görünüyor. Modelim ilerledikçe çok şık görünüyor. Model zaten e, ilk başta sekizinci sırada bir kez kuruluyor. Daha sonra her altı sırada bir kendini tekrar ediyor arkadaşlar. E, ikinci sırada nasıl ördüysem o şekilde devam edelim. Ee, dediğim gibi modelim bu şekilde ilerledikçe kendisini gösteren kabartmalı, çok güzel ve birçok şeyde uyabilecek bir model. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, berelerde, şallarda, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Özellikle erkek bebeklerin e, tüm e, işte giyim kazaklarında, yeleklerinde, süveterlerinde, battaniyelerinde de kullanabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Beğenilerinizi yapın. Bunlar benim için çok önemli. Sosyal medyalarınızda paylaşırsanız çevrenize çok mutlu olurum. E, emeklerimizin karşılığı olur. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.